Vay bana bir eğlence. Karagözüm, Karagözüm.
Ne var Hacivat'ım?
Karagözüm gel top oynayalım.
Ne? Top mu oynayalım?
Karagözüm top değil top oynayalım.
Aman top mu nedir oynayalım.
Evet Karagözüm topunu getir oynayalım.
Getiriyorum getiriyorum tamam sabret Hacivat'ım.
Önce topa sen vur Karagözüm.
Vurdum topu attım sana.
Vay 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 Karagözüm o nasıl vurmak öyle? Yerçekimi topu çekemedi. Ortada top yok.
Aman Hacivat'ım itme kuvvetini tutturamadım.
Karagözüm ee, hadi itme kuvvetini tutturamadın, çekmeyi de mi tutturamadın?
Ne? Ne neden? Neden topa vurmamı çek, çekemedi Hacivat'ım? Ho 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 ho.
Aa Karagözüm top aşağı düştü.
Hacivat'ım bu topu havaya attım ama bu top havada durmuyor.
Hayatımızın her yerinde fen var Karagözüm. Yerçekimi var.
Ne? Demek ki yer bizi çekiyor, hadi poz verelim.
O anlamda değil yani. Senin bizi çektiğin gibi yer de bizi çekiyor.
Neyse ben acıktım, mangal yesek mi?
Ya bugün çok fazla fen öğrendik. Mangal yapıp yesek mi Karagözüm? Ha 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 ha.
Hadi gidelim.